Bu tehditlere papuç bırakmayız. Teslim olmayacağız. Bir eksik kelime konuşmayacağız. Bir adım geri atmayacağız. Bir santim eğilmeyeceğiz. Biliyoruz ki biz bir santim eğilirsek Türkiye'ye diz çöktürecekler. Buna izin vermeyeceğiz.
Yargı kararlarıyla alakalı konuşurken de hukuk içerisinde kalmak lazım. Bu şeyler korkmak, korkmamak, burada bulunan herkesin korkmadan siyaset yaptığına ve korkmadan hayatı yaşadığına inanıyorum.
Sayın Başkan, biraz önce İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'na verilen cezanın İstinaf Mahkemesi tarafından onaylandığını öğrendik. Türkiye'de istinaf mahkemelerinin yoğunluğu, dosyaları ne zaman ele aldığına bakıldığında bu dosyanın en erken bir yıl sonra ele alınması bekleniyordu. En iyi ihtimalle 10 ay sonra. Ama istinaf bugün dosyayı ele alıp karara bağlamış. Hangi gün? 23 Haziran. Geçen sene İstanbul seçimlerinin kazanılmasının yıl dönümünde. Bir el bu devleti tüm kurullarıyla, tüm kuvvetleriyle bir suç örgütünü yönetir ve yönlendirir gibi yönlendirmektedir. Mafya örgütlerinin benimsediği gibi manalı tarihlerde, anlamlı bir günde anlamlı bir karar onaylanarak hem de 8 ay sonra, 10 ay sonra, 12 ay sonra olması gereken bir dosya ele alması bugün alınarak aslında bugün Canan Kaftancıoğlu'na haddini bildirmiyorlar.
Açalım, açalım arkadaşlar mikrofonu.
O dosyayı bugün ele alarak bu anlamlı tarihte İstanbul seçiminin kazanılmasının tam birinci yıl dönümünde Canan Kaftancıoğlu'na had bildirmiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayar vermeye çalışmıyorlar. İstanbul'da ikinci seçimi 806 bin farkla Cumhuriyet Halk Partisi'ne adayına kazandıran, İstanbul İl Başkanı'na kazandıran seçmene ayar veriyorlar, seçmene muhtıra veriyorlar, seçmene gözdağı veriyorlar. Ne seçmen, ne İstanbul, ne Türkiye, ne de biz bu tehditlere papuç bırakmayız. Teslim olmayacağız. Bir eksik kelime konuşmayacağız. Bir adım geri atmayacağız. Bir santim eğilmeyeceğiz. Biliyoruz ki biz bir santim eğilirsek Türkiye'ye diz çöktürecekler. Buna izin vermeyeceğiz.
Evet, gruplar adına son söz Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Özlem Zengin'in. Ha, öyle bir söz talebiniz olduğunu fark etmedim. Buyurun Sayın Zengin, yerinizden önce bir söz vereyim size. Açalım arkadaşlar.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, doğrusu kürsüde konuştuğumuz konunun önemine binaen kürsüde cevap vermek istemiyorum böyle söylenen bir şeye. Şimdi şunun bilinmesi lazım ki yargı Bir öç alma mekanizması değildir. Eğer yargıya zerre inancımız varsa, hukukun, adaletin tesis edildiği yerdir. O yüzden bir yargı kararı üzerinden konuşurken bunun bir hınç alma meselesi ve daha ileriye giderek bir suç örgütü gibi yargının nitelendirilmesini reddediyoruz. O zaman bugün konuştuğunuz hiçbir şeyin zemini kalmıyor. Ayaklarınızı nereye basacaksınız eğer bunu iddia ederseniz? Şimdi buradan şunu söylemem lazım. Seçmen iradesi bizim başımızın tacıdır. Buradaki varlığımızın en önemli sebebidir. O sebeple yargı kararlarıyla seçmen iradesi arasında bir korelasyon kurmak bence bu ülkeyi hiç tanımamaktır. O sebeple yargı kararları itirazlarla şekillenir, adım adım devam eder. İstinaf aşamasıdır, Yargıtay safhası olacaktır. Buradaki mesele yargının verdiği karara biz serbest, özgür iradesiyle yargının verdiği karara biz itimat ediyoruz. Bugüne kadar bizim aleyhimize fevkalade kararlar olmuştur. Bunlardan bir tanesi kapatma davasıdır bizim yaşadığımız. O yüzden yargı kararlarıyla alakalı konuşurken de hukuk içerisinde kalmak lazım. Bu şeyler korkmak, korkmamak, burada bulunan herkesin korkmadan siyaset yaptığına ve korkmadan hayatı yaşadığına inanıyorum. O yüzden de bunları söylerken bence
Açalım arkadaşlar mikrofonu. Açalım.
hukukun hayatımızdaki, siyasetimizdeki yerini düşünerek, idrak ederek konuşmaya davet ediyorum. Ve müsaade ederseniz de kürsüden konuya dair...
Teşekkür ediyorum. Biraz sizi daha sonra çağıracağım. Çünkü konu açıldı. Başka söz talepleri de var.
Sağ olun.
Buyurun. Evet Sayın Beştaş, açalım arkadaşlar Sayın Beştaş'ın mikrofonunu. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Grup Başkan Vekilinin söylediklerinin gerçeği yansıtmadığını gayet iyi biliyoruz. Ben çok uzun yıllar avukatlık yapmış biri olarak 23 Haziran tarihinin tesadüf olmadığını da, Sayın Selahattin Demirtaş'ın duruşmasının 6-8 Ekim'e verilmesinin de tesadüf olmadığını ve duruşma tarihleri verilirken bile yargının topluma siyasi bir mesaj verdiğini net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Evet, bugün istinafta onaylanan karar iktidarın yargıyı bir sopa olarak kullanmasının neticesidir. Bu konuda hiçbir kuşkumuz yoktur. Nereye basıyoruz diyor Sayın Zengin. Biz halk iradesine dayanıyoruz. Ve şu anda yargı daha dün 56 baro başkanı Ankara'ya alınmayarak
<laughs> Açacağım Sayın Millet, yani Sayın Grup Başkan Vekilleri. Yani bu kararı zamanlamasını konuşacak olursak asli işimizden uzaklaşıyoruz. Lütfen açıyorum ve toparlayalım. Buyurun.
Yok, zaten sadece zaman değil, biz yargıya ilişkin buradan 1 milyon kere eleştiri sunduk da sadece dünkü manzara bile baro başkanlarına yeşil pasaport verilip Ankara'ya alınmaması, Türkiye'de yargının sac ayağı olan savunmaya yaklaşım da içinde bulunduğumuz durumun özeti gibidir. Türkiye'de yargı tarafsız ve bağımsızlığı tartışmasından yargı var mı tartışmasına gelmiş durumdayız.
Teşekkür ederim.
Bu da hukuk devletinde yargı tarafsız ve bağımsız değilse hukuk devleti yoktur. Bu karar da bunu tescillemiştir bir kez daha.
Peki.
Tarihte yaşadığımız bu yargılama türleri sadece o dönemlere özgü kalmadı. Mesela bugün için 60 yıl öncesini böyle konuşurken daha 10 yıl önce, çok geriye gitmeyelim, 10 yıl önce Silivri mahkemelerinde FETÖ denen çetenin yargılamalarını hep beraber izledik. Yani dün Yassıada'da Divan-ı Ali'de yargılanmaları gerekirken başbakan ve bakanların Yargıtay'da yargılanmaları gerekirken onları uyduruk bir Yüksek Adalet Divanı icat edip orada yargılayan anlayış bundan 10 yıl önce de Anayasa Mahkemesi'nde yargılanması gereken dönemin Genelkurmay Başkanı'nı özel yetkili mahkemelerin önüne çıkarmakta ya da görevi gereği savcıyı görev başında derdest edip dönemin savcısını daha sonra milletvekili olan arkadaşımız İlhan Cihaner'i dönüp de özel yetkili mahkemelerde Yargıtay yerine yargılayan anlayışın birbiriyle hiçbir bağı ve ilişkisi yok mu? Bunlar aynı yöntemler değil mi? Yani 60 yıl öncesiyle, 50 yıl öncesiyle, 40 yıl öncesiyle hesaplaşırken 10 yıl önceki Silivri yargılamalarını ve FETÖ yargılamalarını unutarak bir esaslı hesaplaşma yapamayız. Onun için hepsiyle beraber dönüp hesaplaşmak zorundayız. Bakın değerli arkadaşlar, sorun şudur. Sorun hukuku yok sayarak siyasetin emrine sokulan yargı sorunudur. 60 yıl önce Yassıada'da yapılan yargılama, darbecilerin siyasetinin emrine sokulan sahte mahkemelerin, adı mahkeme olan mahkemelerin yaptığı yargılamaydı.
50 yıl önce 12 Mart sıkı yönetim mahkemelerinin yargılamaları o günün darbecilerinin uydurduğu sahte mahkemelerin yaptığı yargılamalardı. Sözde yargılamalar. 40 yıl önce 12 Eylül yargılamaları aynı şekilde yargılamalardı. Bunları konuşuyoruz. Ama 10 yıl önce FETÖ yargılamaları da aynı şekilde aynı anlayışın başka bir biçimde tezahür etmesiydi. Şimdi bunu niye söylüyorum? 10 yıl öncesi üzerinden bugünkü siyasette bir husumet yaratma düşüncesiyle söylemiyorum. Bunu ne yazık ki bugün hala siyasetin emrinde yargı organlarını, mahkemelerini yönetme anlayışının siyasette hakim olduğu dönemleri yaşadığımız için söylüyorum. Bu konuda samimi olarak yargının gerçekten bağımsız olduğu ve siyasetin talimatı altında karar vermeyen namuslu, bağımsız mahkemelerin olduğu bir Türkiye'yi kurmazsak hiçbir hesaplaşmanın samimiyeti ve ciddiyeti olamaz. Şimdi bakın, yarın Barışlar gidecek. Uydurma iddianamelerle Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, Murat Ağırel ve diğer 3 gazeteci arkadaşımız daha gidecekler. Göz göre göre talimatla yapılan yargılamayla bir kere daha aynı sınavdan geçiyoruz. Biraz önce bir haber aldık. İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen, bize göre bağımsız mahkemenin vermediği karar Bölge Adliye Mahkemesi tarafından, istinaf tarafından onanmış. Bir siyasetçinin, bir il başkanının yıllar önce attığı ya da bugün attığı tweetler nedeniyle dönüp de özellikle bir dönemin siyasetini dizayn etmek için yargı eliyle terbiye edilmeye çalışıldığı dönemleri yaşıyoruz. Eğer yargının siyasetin talimatı altında siyasetçiyi terbiye etme çabasına karşı çıkmıyorsak bizden ne samimi bir muhasebe yapanlar çıkar ne de geçmişle ilgili ve gelecekle ilgili ciddi bir hukuk devleti inşa etme inancı ve davası etrafında bir buluşmayı yakalayabiliriz. Bakın, siyasette herkes şunu bilir ki demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü isteyenler, iktidarı elinde bulunduranların hangi baskıları olursa olsun o baskılara karşı sonuna kadar
Tamamlayın lütfen sözü.
Baskılara karşı sonuna kadar direnme inancıyla yola çıktıklarını bilirler. Onun için Sayın Canan Kaftancıoğlu'yla ilgili hangi kararları verirlerse versinler, ne Canan Kaftancıoğlu ne de 81 il başkanımızdan hiçbirisinin buna boyun eğmeyeceğini bütün Türkiye bilsin. Bütün Türkiye bilsin.
Bakın son cümlem şudur Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Dünden bu yana bir ayıbı yaşıyoruz. Dünden bu yana 81 ilden gelen baro başkanları, 80 ilden gelen baro başkanları, 70 tanesi, 65 tanesi neyse baro başkanları yağmurun altında Ankara'ya sokulmadı. Baro başkanlarının başkente sokulmadığı günlerde 60 sene öncesi üzerinden bir temizlenme çabası içerisindeyiz. Bu olmaz. Bugünü de temizleyeceğiz. Bugünü temizleyemeden kendimizi gelecekle ilgili büyük bir umut içerisinde tarif edebilmemiz mümkün değil. Ve unutmayalım, şu hikayeyi hiç unutmayalım. Hüsamettin Cindoruk, saygıyla anıyorum kendisini, anlatmıştı.
Tamamlayın. Tamamlayın. Buyurun.
Yassıada Mahkemesi'nin hakimleri sonradan avukatlık yapmak istediklerinde avukatlık yapamadılar. Onlara avukatlık yapma izni ve ruhsatı verilmedi Yassıada'da hakimlik yapanlara. Kimler vermedi biliyor musunuz? Bugün olur da yürüyerek Ankara'ya girerse devletin güvenliğini tehlike altına atarız iddiasıyla Ankara'ya sokulmayan barolar vermedi. Yassıada hakimlerine avukatlık yapma ruhsatını o barolar vermedi. O yüzden bir kere daha bu kanun teklifine destek verdiğimizi, düzeltmeyle ilgili çabalarımızın burada da devam edeceğini söylüyorum ve millet için, memleket için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.